MasterChef Cemal, merhabalar.
Evet, merhabalar.
Bugünkü röportajımızda size üç sorumuz olacak.
Evet, dinliyorum.
Ee, Sayın Şefim, Adana kebabın içeri birliğini bize anlatabilir misiniz?
Evet, çok güzel bir soru. Adana kebabının içeri birliğini bir kilo ete e, on gram tuz, otuz gram toz biber atarız ve yüzde yüz erkek kuzu etinden e, ve bunu şimdi elli gram şireli kuyruk girerek Adana kebabın içeri birliğini, izleri birliği budur.
Teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
İkinci sorumuz, kuşbaşıya yıllarca biz baharat atıp pişiririz.
Evet.
Peki bu doğru mudur?
Evet, çok güzel bir soru. A- a- e, kuşbaşıya kesinlikle ve kesinlikle tuz atılmaz. Neden atılmaz? Et ocağa girer, pişmeye yakın bir dakika kala tuzunu, baharatını atıp kaldırırız. Neden? Etin suyunu bırakmasın diye, et sertleşmesin diye. Ve şu anda Adana'daki bütün kebapçılar yanlış yapıyor. Evet.
Teşekkür ediyoruz buna da. Ee, en önemli lezzetlerimizden bir tanesi.
Evet.
Üçüncü soru, son soru. Şefim, ciğere baharat pişmeden mi atılır, piştikten sonra mı atılır?
Baharat, evet. Çok çok güzel bir sorular. Adana'da ciğere e, kesinlikle isot, toz biber, pul biber atılmaz. Neden atılmaz? Ateşi görünce ciğerimiz direkt sertleşir ve kahverengi bir hale gelir. Ve e, normalde ciğerimiz pişmeye yakın tuzunu, isotunu atıp kaldırırız. iki dakika ateşi gösterir çekeriz. Olması gereken bu. Adana'daki kebapçılar, biz Adana kebapçılar başkenti olarak hale kebabı yanlış yapıyoruz. Hale kebabın üzerine yanlış yaparak gidiyoruz.
Ve ben başa dönmek istiyorum.
Evet.
Ee, iyi bir Adana kebap nasıl anlaşılır?
Harika bir soru. İyi bir Adana kebap nasıl anlaşılır? İyi bir Adana kebabı mangala koydunuz, tak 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 çeviremezsin. Çevirdiğin zaman bütün hepsi yerlerde. İyi bir Adana kebabı çatal elinizi vurdunuz, hepsi dağılır. Ee, neden diyoruz? Biz de karbonat girmiyoruz. Biz Adana kebaba tavuk eti girmiyoruz. Biz Adana kebaba dana eti girmiyoruz. Biz Adana kebaba salça girmiyoruz. Ee, Adana kebabın izleri birliği ve içeriği birliği Adana'da başkenti olarak kebabın bütün e, reçetesi budur.
Biz de bu bilgiler için size teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Elinize sağlık.
Ne demek? Teşekkürler.